Biraz konuşmamız lazım öğretmen bey.
Tabii tabii, ben de sizi bekliyordum zaten. Hatta geç bile kaldınız.
Şimdi bittin sen Mahir Soysal.
Hasbelkader bir şeyler gelmiş kulağınıza. Bence bu duyduklarınıza itibar etmeyin.
Ha şeyi diyorsunuz. İnce Mehmet'e tuzak kurup içeri attırdığınızı. Evet evet, bir şeyler duydum.
Gerçekten deli cesareti var sizde. Bir sene akıl hastanesinde yatmış olmanıza hiç şaşırmadım doğrusu.
Fakat ben sizin para için insan hayatıyla oynamanıza çok şaşırdım Ünal Bey. Pek göründüğünüz gibi biri değilmişsiniz. Hepimiz için büyük hayal kırıklığı.
Eğer öğrencilerin okulunu seviyorsan, Mehmet'le alakalı mevzuya burnunu sokmayacaksın. Eğer veliler bir sene akıl hastanesinde kaldığını öğrenirlerse çocuklarını sana emanet ettirmezler. Ha bu arada ben de aynı fikirdeyim.
Ben hastanedeyken bir yıl boyunca mücadele ettiğim kabuslardan sonra sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey küçücük kalır. Fakat tabii yine de elinizden geleni ardınıza koymayın lütfen.
Sen bilirsin öğretmen. O zaman Dersaadet Lisesi'ne ve öğrencilerine iyi bak. Çünkü bu okuldaki son günlerin.
Egemen, Selin, ders başlıyor, sınıfa çıkın siz hadi.
Tamam hocam.
Ünal Bey, Celal Bey biraz önce bana haber verdi. Okul aile birliğini ve velileri acil olarak toplamışsınız. Bunun sebebini öğrenebilir miyim?
Konu gayet açık müdür bey. Mahir Bey okuldan gitmeli. Psikolojik nedenlerden dolayı akıl hastanesinde yatmış bir adamın kızıma ders vermesini istemiyorum.
Mahir Bey, Celal Bey biraz önce bana bir rapor gösterdi. Güya siz akıl hastanesinde bir süre yatmışsınız. Ben de bunun düzmece bir şey olduğunu söyledim ama...
Doğru. Bir süre akıl hastanesinde tedavi gördüm.
Nasıl yani?
Gönüllü olarak. Hayatımın bir dönemi çok zor geçti. Psikolojik desteğe ihtiyacım vardı ve akıl hastanesine yattım. Bakanlık çalışmamda bir mani görmedi. Siz niye bu kadar şaşırdınız?
Mahir Bey, takdir edersiniz ki veliler bu durumu öğrenince pek hoş karşılamayacaklardır.
Velilerin değil, öğrencilerimin beni nasıl karşıladıklarıyla ilgileniyorum.
Biz her ikisiyle de ilgilenmek zorundayız Mahir Hocam. Siz olsaydınız akıl sağlığından şüphe ettiğiniz birine çocuğunuzu teslim eder miydiniz?
Saklandım.
İyi saklanamamışsınız hocam. Bakın biz öğrendik. Yakında veliler de öğrenecek.
Haklısınız. İnsan istese de böyle bir şeyden saklanamıyor.
Peki hastaneden niçin yattınız, yani sorun neydi?
Oğlumu ölüme götürdüğüm için.
Anlayamadım.
Mahir Bey, ne söylediğinizin farkında mısınız?
Farkındayım. Doğru duydunuz. Ben oğlumu ölüme götürdüm. Özel ders vermek için bir öğrencimin evindeydim. Oğlumu da yanımda götürmüştüm. O oynamak için bahçeye çıktı. Havuzdan uzak durmasını söylemiştim. Sözümü tutmamış. Ben onu duyamamışım. Öğrencime yardım etmek isterken oğlumun yardım isteyen çığlığını duyamamışım. Evladının soğuk bedenine sarılan, onu saatlerce kucağında taşıyan bir babayı hiçbir doktor iyileştiremez. Ben sadece saklandım. Kendimden, aklımdan, hafızamdan, mesleğimden saklandım. Oğlumun mezarından, doğum gününden, bisiklete binmeyi öğrendiği günden, onu ölüme götürdüğüm günden saklandım, saklandım. Haklısınız. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, geçmişinden, kendinden saklanamıyor.
Mahir Bey çok üzüldüm. <clears throat> Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sizin adınıza çok üzüldüm Mahir Hocam. Ama bu anlattıklarınız pek bir şey değiştirmeyecek. Ünal Bey ve birkaç veli bu konuda çok kararlı. Okulla ilişkinizi kesmek istiyorlar. Siz de bir an önce hazırlanırsanız iyi olur hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.